Seçim için geri sayım sürerken dün İYİ İYİ Parti'nin Bursa birinci ve ikinci bölge milletvekili adayları Olay Medya'daydı. Sahadan edindikleri gözlemleri aktarıp, on dört Mayıs A dönük Bursa ve ülke genelindeki beklentilerini aktardılar. İYİ Parti adaylarının Bursa'da çıtayı yükselttikleri ve en az beş milletvekili çıkaracaklarına kendilerini inandırdıklarını görüyoruz. Bunu da gizlemiyorlar. İkinci bölge birinci sıra adayı Hasan Toktaş, Bursa'nın Ankara'dan hak ettiği payı alamadığını belirtip buna Şanlıurfa'dan örnek verdi. Urfa on alırken, Bursa'ya bir verildiğini, Vişne Caddesi kadar ekonomiye katkısı olmayan Sivas'a hızlı tren götürülürken, Bursa'nın halen treni olmadığını anlattı. Bursa'nın çok kötü yönetildiğini dile getiren Toktaş, Bursa'nın sahibi yok. yirmi Bursa milletvekilinin Bursa için bir araya geldiğini hatırlıyor musunuz? Bursa genel bütçeden hak ettiğini alamıyor. Göreve geldiğimizde yaka tutmak da dahil olmak üzere Bursa'nın hakkını yedirmeyeceğiz. Bursa bir Eskişehir kadar olamıyor dedi. Seçime ilişkin tahminlerini dile getiren Toktaş, kendisinin de liste başı olduğu ikinci bölgede sadece İ. İnegöl ilçesinde A K Parti'nin en az yirmi puan kaybedeceğini, ülke genelinde bu kaybın yüzde otuz beşi bulacağını ileri sürdü. Toktaş, herkesin bu amaçla akın akın on dört Mayıs'ta sandığa gideceğini de vurguladı. Toktaş, iktidar mensuplarının insicamı kaybettiklerini belirterek şöyle konuştu. Mevcut iktidar kaybetme psikolojisi ile toplumu geriyor. Sakin olmalarını öneriyoruz. on dört Mayıs'ta alkışlara Kemal Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Alkışlarla da mevcut iktidarı göndereceğiz. Bursa'da en az beş vekil çıkaracağız ve beklenenin üzerinde sonuç alacağız. Türko, Yumuşak G L U sahanın iyi olduğunu düşünüyor. İYİ Parti'nin birinci bölge birinci sıra adayı Selçuk Türkoğlu da sahadan çok iyi dönüşler aldıklarını, örneğin üç ila dört saat dolaştıkları Ataevler pazar yerinde iktidar partisini savunan bir kişiye dahi rastlamadıklarını söyledi. Türkoğlu, oysa, iki bin on sekiz seçimlerinde gittiğimiz yerlerde çok savunan vardı. Nokta. Şimdi neredeyse savunan kalmadı dedi. Fakat, kimi yerde yirmi bir yıllık iktidarın icraatlarını tartışmak dururken, halkın, masanın yedi nokta S I gibi konularla kendilerini tartıştıklarını da anlattı. Türkoğlu şöyle devam etti, Millet İttifakı bu seçimi net bizimde alacak. on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olacak. T B M M'de çoğunluğu Millet İttifakı olarak biz alacağız. Bursa'da birinci ve ikinci bölge olmak üzere üç ila iki ile toplamda en az beş milletvekili çıkaracağız. Esas sıçramayı ise önümüzdeki yerel seçimde yapacağız. Sonraki seçimde de birinci parti olup Meral Akşener'i başbakan yapacağız. Türkoğlu, iktidar partisinin iki yüz yirmi bin Suriyelinin yaşadığı Bursa'da bunlardan on beş binine vatandaşlık verdiğini ve bunu da gizlediğini ileri sürdü. Türkoğlu, biz kararlıyız. Bu saltanatı yıkacağız. T. Türkiye bir yol ayrımında. on dört Mayıs'ta, Suriye, Irak, Libya gibi bir ülke mi olacak yoksa Avrupa'yı mı tercih edecek diye konuştu. İYİ Parti'nin diğer milletvekili adayları da on dört Mayıs'ta büyük bir çıkış yakalayacaklarına inanmış durumdalar.
A K Parti ve en son Deva'da siyaset yaptıktan sonra İYİ Parti'ye katılan ve listeye giren Dilek Durak'ta en iyi ekonomistin kadınlar olduğunu, artık onların da tencerenin kaynamadığını söylediklerini hatırlattı. Nilüfer'in ye. Şili Büyükşehir'den. Nilüfer, Bursa'nın en yeni ilçesiydi. Çokça yeşili vardı ama artık giderek betonlaştı ve gri bir kente döndü. Boş alan neredeyse kalmadı. Var olanlara da pıtrak gibi kaçak fabrikalar, depolar inşa ediliyor. Mevcut planlar üzerindeki yeşil alanlarının büyük kısmı da amaç dışı kullanımlara tahsisli, default. Üç Evler de Büyükşehir Belediyesi'nce yaptırılan on yedi dönümlük park önceki gün törenle hizmete girdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş törende ilçe belediyesine de şu sözlerle göndermede bulunmuş. Hiç kimse kendini kandırmasın. Öyle yüz ila iki yüz metrekarelik birkaç park yapmakla, sonra oraya kafeterya yapıp, ticari işletmeye dönüştürmekle, biz Bursa'yı yeşile bezedik demesin. Biz Bursa'yı yeşile bezemek için iki yüz yetmiş dönümlük Gökdere Millet Bahçesi'ni, iki yüz yetmiş dönümlük Bera Kent Parkı'nı kazandırdık. Başkan törende bir de semt sakinlerini ilçe belediyesi yer tahsis etmesi halinde Büyük Şehir Belediyesi olarak okul yapacaklarının sözünü vermiş. Nilüfer İn planlardaki yeşil alan ve parkları ancak bu şekilde yeşil kalabilir. Daha öncekilerde olduğu gibi amaç dışı, ticari amaçlı işletmelere verilmeden halkın umumi kullanımına tahsis edilmesi sevindirici.